Selam arkadaşlar, bugün moda illüstrasyonu nedir, nasıl çizilir onu göstereceğim. Bir tane çizdim tek elle. Tek elimle kamerayı tuttum, tek elimle de çizdim arkadaşlar. Onu anlatacağım. Öncelikle moda illüstrasyonu nedir? Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, moda illüstrasyon çizebildiğinizde tasarımcı olmuyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Ne oluyorsunuz? Moda illüstratörü oluyorsunuz. Tabii bunu profesyonel olarak çiziyorsanız arkadaşlar. Hani bu işten para kazanıyorsanız moda illüstratörü oluyorsunuz. Moda tasarımcısı değil. Ama hem moda illüstratörü olup illüstratör çizeri demek, hem moda illüstratörü olup hem de moda tasarımcısı olan çok da kişi var. Aslında her moda tasarımcısı moda illüstrasyonu çizebilir. Moda illüstrasyonu da nedir? Hani silüet çizmek, bunun üstüne kıyafet giydirmek gibi gibi. Özellikle haute couture, işte dünyaca ünlü markalarda ne yapıyorlar arkadaşlar? Bu tarz silüetler üzerine basit bir şekilde çizim halinde yapılıyor. Silüetler e, çöp adam bile olabilir, öyle söyleyeyim size. Çünkü tasarımcı diyor ki ben şimdi silüet çizmekle mi uğraşacağım? Hazır silüet de kullanan çok oluyor. Onun üstüne kendi tasarımını çiziyor. Ama hazır giyim sektöründe ne oluyor arkadaşlar? Ee, çok üst düzey bir tasarımcısı hani oradan geldiyse yine bu moda illüstratörü, e, illüstratörü tarzında e, giysi tasarlıyor. Hazır giyim bile olsa mesela şu bir hazır giyimdir. Bunu işte çiziyor oraya. Ama çoğu kişi bunu yapmıyor tabii. Hazır giyimde daha çok replikalar üretiliyor. Markaların replikaları üretiliyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Bunu söylemek durumundayım. Yani hazır giyim sektörüne girip tasarımcılık yapacağım demeniz saçma olur. Arkadaşlar hazır giyim, hazır giyim sektörüne girip ben haute couture tasarımlar üreteceğim, haute couture tasarımlar yaratacağım demeniz saçma olur. Onu söyleyeyim size. Çünkü daha çok dediğim gibi replikalar yapılıyor. Bu şekilde yani dünyaca ünlü markalar ne yaptıysa onlar da onu yapıyor. Hatta e, işte çok popüler bildiğimiz e, fakir zengin herkesin almak için uğraştığı çok popüler işte bir grup var. O grubun markaları var. O grubun markaları da catwalk'lardan direkt hazır giyime uyarlıyorlar arkadaşlar. Moda illüstrasyonu bunun daha dışında da dediğim gibi dünyaca ünlü markalar, haute couture tarzda çalışan markalar, özel tasarım ürünler yapanlar bu tarz silüetler üzerinde e, tasarımlarını ilk aşamada gerçekleştiriyorlar. Sonra da bunu asistanına veriyor. Asistanı bunu teknik çizim haline dönüştürüyor. Yani daha çok donuk bir formatta giysinin açılmış bir şeklinde olduğunu düşünün arkadaşlar. Hani makine çizimi gibi düşünün. Giysinin makine çizim versiyonu. Biz buna teknik çizim diyoruz. O çizim başka bir şey. Onu sonradan gösteririm örneklerini. Fakat şu anda biz Dediğim gibi silüet üzerinde model çizme, model giydirme. En çok da ben size silüet oluşturmayı anlatacağım burada. Zaten silüeti oluşturduğunuzda basit bir şekilde bunun silüet çizmenin saatlerce uğraşılacak bir şeyi yok arkadaşlar. Çöp adam bile çizip üstüne giydirebilirsiniz. Benim tarzımda bu diyebilirsiniz eğer bir tasarımcıysanız. Ama moda illüstratörüyseniz bu çizim konusuna, e, moda illüstrasyonu konusuna saatlerinizi, yıllarınızı, aylarınızı ayırabilirsiniz. Ama bir tasarımcı için silüet çizmekte vakit kaybetmek saçma olur. Onu söyleyeyim. Ben silüet çizmekte vaktimi kaybetmek istemiyorum. O yüzden basit bir şekilde çiziyorum. Tabii çizmem gerekiyorsa. Ama işte sosyal medyaya post atacaksam işte estetik kaygılarla daha detaylı moda illüstrasyonları çizdiğim oluyor. Çizemiyor muyum? Gayet de güzel çiziyorum, onu da söyleyeyim. E, fakat işte boyama konusudur vesairedir vesairedir. Bunlarla uğraşacak vaktim yok arkadaşlar. Çoğu kişinin de zaten olmuyor. Hafif şöyle kalemlerle etkiyi veriyorlar. Ondan sonra şifonu seçiyorlar şeffafsa, işte şeyi seçiyorlar. Tasarımcısını öneriyor. Tasarımcısı da tamam şu şu kumaşları bu tasarım için kullanabiliriz diyorlar. Bu şekilde de özel tasarım ürün ne oluyor arkadaşlar? Üretime geçiyor, dikiliyor. Dediğim gibi moda, moda illüstrasyonu eğer moda tasarımıyla ilgili ise daha çok nasıl oluyor arkadaşlar? Özellikle yurt dışında eğitim görmüş tasarımcılar böyle silüet üzerine giydirmeyi yaparlar. Nasıl oluyor? Önce tasarımcı bunu çiziyor. Ee, şu şekilde. Ben diyor şöyle bir şey istiyorum diyor. Buyurun diyor. Şöyle bir şey istiyorum diyor. Ondan sonra arkadaşlar veriyor modelistine. Kalıp, kalıpları çıkartılıyor. Onun öncesinde e, kumaş argesi yapılıyor. Kumaşların kalitesini, kumaşların dokusunu da tasarımcı kendi seçiyor. Sonrasında bunun kalıbı çıkartılıyor, üretiliyor gibi gibi. Bir moda e, tasarımcısı için moda illüstrasyonu çizmek bir lükstür. Hani vakti vardır, eğlencedir. Her türlü bakın haute couture'de de aynı, hazır giyimde de aynı. Lüks zamanı var demek ki çiziyor öyle derler. Hani e, bunlarla uğraşacak vakit hazır giyimde olmuyor. Zaten mesela bir tişört teknik çiziminden o tişörtü kesiyorlar, oradan yarık açıyorlar gibi gibi böyle çeşitli modeller, çeşit çeşit model üretilebiliyor. Moda illüstrasyonu arkadaşlar daha çok özel tasarım ürünler, haute couture tarzı çalışan yerlerdeki tasarımcıların kullandığı bir yöntemdir. Aynı zamanda sosyal medya, moda illüstratörleri markaların promosyonunu yapmak için çok şık bir şekilde, aynı zamanda kendi promosyonlarını da yapmak için çok şık, detaylı, özenli bir şekilde moda illüstrasyonlarını oluşturup postluyorlar arkadaşlar. İnsanlarla paylaşıyorlar. Hem markanın reklamını yapıyor hem kendi reklamını yapıyor.
Sadece bu işten çok yüksek paralar kazanan insanlar da var. Ama ülkemizde bu işten yüksek para kazanabilir misiniz? Hayır arkadaşlar. Ülkemizde değil ama yurt dışında çalışacaksanız, yurt dışında bunları sunacaksanız, dolar üzerinden para kazanacaksanız öneriyorum. Dünyaca ünlü moda illüstratörü neden olmayasınız? Sizin güzel bir Instagram sayfanız ya da Behance hesabınız ya da e, dijital portfolyonuz varsa bu moda illüstrasyonlarından oluşan sadece bu alanda bir geek ya da nerd olduğunuzu kanıtladığınızda, uzman olduğunuzu kanıtladığınızda en çok arkadaşlar profesyonel bir kişi olduğunuzu kanıtladığınızda dünyaca ünlü markalar size ulaşıp e, illüstratör, e, markalarını e, promosyonunu yapmak için sizden çizim isteyebilirler. Aynı zamanda magazin e, çıkartan e, büyük yerler vardır. Bunlar da moda illüstrasyonlarına çok ihtiyaç duyuyorlar. E, bir şeyi anlatmak, orayı süslemek, o alanı boş bırakmamak için dergideki boş alanlar olur ya arkadaşlar. Oraya şöyle küçük bir şey e, e, çiziyorsunuz. Vallahi dünyanın parasını kazanıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ama daha çok bizim ülkemiz böyle şeylerden çok anlamadığı için arkadaşlar zaten tasarımcıdan anlıyor mu ki? Hani böyle illüstratörden anlasın. İllüstratör bir nevi moda sanatçısıdır. Ama çizim iki D moda giyim çiz, çizeri, illüstratörü sanatçıdır. Yani bizim ülkemiz sanattan anlıyor mu? Anlamıyor arkadaşlar. Bizim ülkemizin sanattan anlaması için ne olması lazım? Oo, kırk fırın ekmek yemek lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, bizim ülkemiz Hindistan gibi bu dünyaca ünlü markalara üretim yapan bir ülke. O yüzden de tasarımcılarını da ucuza çalıştırıyor. Sanatçıları da birkaç tane çıkartıyor. Sanatçılar artık ünlülerle ne kadar iletişim kuruyorsa, ne kadar sergi açıyorsa o kadar popüler olabiliyor. Onun dışındaki sanatçılar zaten çöp diyebiliriz arkadaşlar. Sanatçılar bana kızmasın. Tabii ki de çöp değilsiniz. Biliyorsunuz zaten. Ama diğer insanlar bu şekilde görünüyor. Aynı zamanda galeriler bile sanatçının ölmesini bekliyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki de şeyi, eseri pahalansın diye. Şimdi bunları anlattıktan sonra umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Ülkemizde moda illüstrasyonu prim yapmıyor ama siz bir güzel sosyal medya işletirseniz dünyaca ünlü markalardan iş alabilirsiniz arkadaşlar. Lokasyonunuz fark etmez, onu söyleyeyim. Şimdi ben tabii ki de kendi tarzımda, kendi e, oluşturduğum basit şekilde ilk aşamada size en kolay bir halde bu illüstrasyonu nasıl oluşturabileceğinizi göstereceğim. Bu benim kendi yöntemim. Beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz bilmem. Ben moda tasarımcısıyım arkadaşlar. Moda tasarımcısıyım, e, baskı tasarımcısıyım. Hatta bunların artistiyim diyebilirim. Yani sanatçısıyım diyebilirim. O yüzden de ben benim benim e, alanım moda illüstrasyonu değil, tasarımı. Onu da özellikle burada vurgulamak istiyorum. Ona göre yazarsınız arkadaşlar. Ama kesinlikle bu işe girmeniz için belki de en etkili ve kolay e, yöntem olacaktır.
Bir tasarımcı olarak ben böyle çiziyorum mesela arkadaşlar. Hani çizmem gerektiğinde böyle çiziyorum. Hatta çok basit, bunun çok daha basite indirgenmiş hallerini de çizdiğim oluyor. Gösterdim zaten az önce. İşte onun nasıl çizildiğine bakacağız şimdi arkadaşlar. Kanala abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, sonuçta bir hizmet sunuyoruz. Tabii ki de sizin takdiriniz. O zaman videoya başlayalım. Videoya başlayalım ne demek? Çizime başlayalım arkadaşlar. Çizime nasıl çizilir onu göstermeye başlayalım. Hoşçakalın. Selam arkadaşlar. Çok kısa skeç oluşturma yöntemini göstereceğim size. Öncelikle yapmanız gereken bir tane şöyle bir X yapmak. Tamam mı? X'i yaptınız arkadaşlar. X'i yaptıktan sonra şuraya bir tane şu kadar bir mesafe bırakıp bir tane ne yapıyorsunuz? Yuvarlak çiziyorsunuz. Elips. Sonra bunlara birer kol çıkartıyorsunuz ve bacaklar. Bacaklar. Şurada bitiriyorsunuz. Tamam mı? Bakın gördüğünüz gibi X'i nasıl yaparsanız yapın. O X'e uyum sağlayacak şekilde arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Şimdi kol şunlar dirsek desek, pardon. Şimdi şurası bel desek. Şurayı bel desek arkadaşlar. Dirsekler burada olacak. Tamam mı? Bel kıvrımının oradan başlayacak. Bunları da böyle bu şekilde. Şimdi birazcık detaylandıralım. Şimdi e, belin birazcık üstü şu kısım göğüs. Göğüs, bel. Belden sonra bakın kalça. Burayı böyle kendiniz çok basit bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten duruşu da orijinal oldu modelimizin. Şurası e, cinsel organ kısmı. Şuradan arkadaşlar bacaklara etlendirmeye başlıyoruz. Bakın buradaki kıvrım kalsın burada. Tamam mı? Kalsın ama bacağı şöyle biraz çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bacakları etlendiriyoruz. Basit bir şekilde, çok profesyonel yapmanıza gerek yok. Yine bakın aynı hizadan nokta atın. Hemen aşağıdan da bacağı uzatın. Tabi böyle uzatmayın. Şöyle normal bir şekilde uzatın. Şimdi burada kalçaya birazcık şekil vereceğiz. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kalçada şekli verdik. En basit bir şekilde silüeti böyle çizersiniz moda illüstrasyonunda. Bunu öğrenmek istediğinizi biliyorum. Genelde ben de öğrenmek için araştırma yapıyordum. İşte size fırsat. Çok basit bir şekilde arkadaşlar kalça kıvrımını oluşturduktan sonra ne yapıyorsunuz? Şuradan göğüs atıyorsunuz. Ve buradan bel kısmını derinleştiriyoruz. Bu bel hattının uzun olmasında bir sakınca yok. Çünkü bu bir moda illüstrasyonu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok uzun şey göğüsü biraz aşağı indirebilirsiniz. Tabii göğsü böyle çizmenize gerek yok. Ben şimdi şöyle bir tane şey yapacağım. Korset.
Korset formuna getirelim şunu. Bakın arkadaşlar, giysi de bu şekilde zaten giydirebiliyorsunuz basit bir şekilde. Şimdi kollara gelelim. Kollarda burası dedik şey. Bu iki yana hafif açın arkadaşlar, tamam mı? Zaten kendi kolunuzdan referans alabilirsiniz. Genelde eli şurada bitirin, tamam mı? Şuraya nokta atın. Şuraya bir parmak uzatın ve bu şekilde arkadaşlar kolu yapabilirsiniz. Bir yandan kedim burada beni taciz ediyor. O yüzden de tam istediğim gibi yapamıyorum ama tek elimle çekiyorum. Arkadaşlar böyle. Şimdi bunu böyle şey yapın. Şurayı. Bunu da böyle. Evet. Bunu da aynı şekilde. Tabi bu kadar koyu yapmayın da ben şimdi göstermek için yapıyorum. Siz hafif hafif çizgiler atın arkadaşlar. Kolu böyle yapıyorsunuz. Kolu geldik buradan. Şöyle bir elips yapıp, ay elips diyorum. Evet, elips buradan boyun yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi boynun da üstüne bir tane kafayı kondurduğunuzda arkadaşlar ne oluyor? Şuraya da şöyle köprücük kemikleri vesaire. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kedinin e, olduğu tarafı varsaymazsak şey e, saymazsak gayet iyi oldu. E, bunu da şöyle hafif arkaya atabiliriz. Evet, bu da aynı şekilde. Şöyle de e, rehber çizgiler atabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu kolları bugün çizemedim çünkü tek elimle e, yapmaya çalışıyorum. Sağ ol Böcük, çok güzel e, destek oluyorsun bana bu aşamada. Arkadaşlar diz hattını şöyle e, yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde yapabilirsiniz. İlk çiziminiz güzel olmayabilir. Dert etmeyin. Yapamıyorum diye bırakıp atmayın. Yaparsınız arkadaşlar. Yaparım deyin. Yapamam demeyin. Yaparım deyin. Bakın gayet güzel bir şekilde oldu. Şunu da şöyle yapalım. Böcük aşkım. Ba- bakın arkadaşlar bacağı da yaptık zaten. Gelelim ayaklara. Ayak kısmı hep çok dert edilen bir konu. Ayağa bakın arkadaşlar, şuradan şöyle uzattık, bıraktık. Şuradan şöyle atıyoruz hattı. Tamamdır, bu kadar. Şöyle yapalım. Zaten topuklu. Şuraya kemik atarsınız. Şuraya da aynen bu kadar. Yeterli. Bu da aynı şekilde. Çünkü arkadaşlar topuklu ayakkabının önden görünüşü böyle oluyor. Giyenler bilir zaten. Bakın arkadaşlar şöyle. Piu.
Vallahi gayet güzel oldu. Tek elle bile olay yaptık. Güzel oldu. Şöyle pantolon giydirelim. Cıbıldak kalmasın. Evet arkadaşlar, giysi böyle bakın. Moda illüstrasyonu bu şekilde. Yani basit saçlar yapabilirsiniz. Ben genelde bu şekilde basit saçlar yapıyorum. Gayet etkili ve güzel oluyor. Yüz çizmiyorum ben arkadaşlar bu şekilde. Eğer yüz çizmeyi öğrenmek isterseniz de ben size onu da ayrıca gösteririm. Evet arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Çok basit bir şekilde oluşturduk. Nasıl oluşturduğumu bizzat gördünüz. Hiç kesme yapmadan ekleyeceğim bunu. Şöyle birazcık pantolona çizgi eklemek istiyorum. Daha estetik görünsün diye. Sonra arkadaşlar bunları boyamasını da ben size göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Beni takipte kalın. Daha çok şey öğreneceğiz. Önce renk, renklerden başladım. Renkleri öğrenmeden bu işlere giremezsiniz arkadaşlar. O yüzden. Hani bir bildiğimiz var da söylüyoruz. Bu arada göğüs için bu şekilde detaylar atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Harika. Gayet kolay değil mi? Yani siz de yapabilirsiniz. Ben yaparken siz de çizmeyi deneyin. Ben bu likra boya kalemleriyle çizdim. Herhangi bir kalem kullanabilirsiniz. Daha ince kalemler, daha e, hafif çizgiler atabilirsiniz arkadaşlar. Hatta ben bir de bakın şöyle eldiven giydireyim. Ben seviyorum eldiven giydirmeyi. Eldiven giydireyim bir de. Evet. Yani moda illüstrasyonun estetik görünmesi lazım arkadaşlar. Estetik görünen bir moda illüstrasyonu hakkını verecektir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aşkım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.